Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün tekrardan bir sökme işçiliği yapacağız. Tabletin gördüğünüz gibi ekranı kırık. Elimizde ekran olmadığı için değiştiremeyeceğiz. Fakat parçalarını sökeceğiz. Burada nasıl söküldüğünü göstereceğiz size. Öncelikle arka tarafı için şuradan bir kısımdan bir tane kart yardımıyla açıyoruz. Tabii alt taraf kaygan olduğu için biraz zorlanıyoruz. Fakat kart yardımıyla daha kolay açabilirsiniz. Siz alt kısmına kaydırmayacak bir şeyler koyarsınız. Benim ekranım kırık olduğu için çok da önemsemiyorum kaymasını. Evet. Tabletimizin arka kapağını açtık. Burada arkadaşlar bazır değiştirmek istiyorsanız bazırımız burada. Buradan sökemezsiniz. Mutlaka kablosuyla beraber almanız gerekiyor. Şuradan size tarif edeyim. Şurada göreceğiniz gibi 3 tane lehim yeri var. Şu şekilde 1, 2 ve 3. Bu lehim yerlerini sökerek bazırı çıkartabilir, yerine yenisini takabilirsiniz. Ayrıca kamerayı değiştirmek istediğinizde kamerası da burada. Bunu buradan söküyorsunuz. Zaten yapışkanlı bunlar. Bunu buradan söktüğünüzde şurada arka ve ön kamera olarak birbirine şurada ek yeri var. Burada ek yerini söktüğünüzde birbirinden ayrılıyor. Bunu da burayı açtığınızda kameranın board'unu buradan sökebilirsiniz.
Evet. Kamerayı buradan alıp tekrar yeni bir kamera takabilirsiniz, değiştirmek isterseniz. Sökümüne geçelim. Öncelikle uygun ucumuzu alalım. Tabi burada batarya değiştirmek istediğinizde onu da söyleyeyim. Batarya buraya yapışıktır. Bataryayı kaldırıp şurada göreceğiniz üzere iki tane lehim var. Bu iki lehimi sökerek bataryayı alıp yerine yenisini takabilirsiniz. Burada bazır yuvasını sökelim. Sonrasında ekranı tutan çerçevenin etrafındaki vidaları alıyoruz. Burayı kaldırıyorum. Şurada bant var. Burada alt kısımdan, yani ekrandan gelen bir board var. Board'u kaldırmak için bu kısmı açıyorum. Artık ekranın board'u kalkmış oluyor. Şuralardaki vidaları da söküyorum. Şimdi kopmaması için mikrofonu yerinden çıkartıyorum. Ön kamerayı yerinden çıkartıyorum.
Ve board'u kaldırıyorum. Arkadaşlar, şurayı da açıyorum. Burayı açtıktan sonra buradaki board'u da çıkartıyorum. Şu anda şarj soketi de değiştirebilirsiniz. Şarj soketi olan, bozuk olan cihazlarınızın alt kısımda lehim yerlerini havayla ısıtarak söküp yerine yenisini takabilirsiniz ve değiştirebilirsiniz. Evet, şu an komple kaldırıyorum. Komple kaldırdığımda önüme kırık ekran çıkmış oluyor. Ekranımızı değiştirdikten sonra tabi ön cam da kırık. Ön camımızı da değiştirip tekrardan yerine montajını yapıyoruz. Vakit buldukça size böyle yararlı bilgiler paylaşmak istiyorum. Tabi bunun için de kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Daha iyi videoların, daha yeni videoların gelmesi için. Şu an benim elimde ekran olmadığından dolayı ben değişim yapamayacağım. Tekrardan toplayacağım. Size faydalı bir video olsun diye nasıl söküldüğünü veya nasıl değiştiğini göstermek için söktüm. Tekrardan şarj soketini oturtturduk. Telefonun hoparlörünü, pardon, mikrofonunu oturtturduk. Kameralarını oturtturuyorum. Telefonun buzzer'ını, buzzer dediğimiz arkadaşlar telefonun dışarıya müzik veren kısmı. Telefonun buzzer'ını oturtturuyorum. Sonrasında tekrardan vidalamaya geçiyoruz.
Mutlaka videolarımı izleyin. Çoğu zaman faydalı olabilecek videolar atıyorum. Belki şu anda ihtiyacınız olmayabilir. Fakat ileride işinize yarayabilir. Nasıl sökülüyor? Bunları izleyebilirsiniz. Sadece bir soket değiştirmek için şurada gördüğünüz board'u çıkartmazsanız board'u yırtabilirsiniz. Bu nedenle ekran değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da açmak için uğraştığınızda tekrardan aynı boardları yırtarak ekran değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ufak bir işlem için uğraşmanız gerekir. Bu tarz videoları sürekli izleyin. Hayatın her anında karşınıza çıkabilir. Bilgi sahibi olun. Öğrenmekten hiç kimseye zarar gelmez. Tabii biraz mutlaka uğraşacaksınız. Fakat bilmediğiniz için yavaş yaparsanız sizin için daha iyi olur. Bir yere zarar vermeden işinizi bitirmiş olursunuz. İşinizi bitirdiğinizde tekrardan toplama işlemine geçebilirsiniz. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesi için lütfen paylaşın.